Arkadaşlar, ben Ertuğrul, yanımda kardeşim Alparslan var. Bugün sizlerle bölüm test edeceğiz.
Abi ne yapıyorsun? Sen oradan ne yapıyor ki? Ne yapıyor ki?
Alparslan. Bak kardeşim de yanımda. Göstereyim size.
Buradan.
Burada. Evet, bölümümüz bu arkadaşlar. Ev simülatörü. Ben oluşturdum arkadaşlar. Bak şuradaki kardeşimin bak şuradaki benim yatağım. Oradaki de kardeşimin yatağı. Arkadaşlar ben tekrar oyuna dedim. Çünkü size mutfağı ve abim Fatih 58 Pro'yu göstereceğim. Aha abim burada. Bak şurada da bitiş var. Bitişi göstereceğim. Bakın şurada. Bakın burası da mutfak. Burası bizim oda. Evet arkadaşlar, yine tekrar oyna dedim. Yine size bir şey göstereceğim. Bak şurada bitirme alanı var. Alparslan bitir şurada. Bak şurada da araba var.
Göster lan bunu.
Alparslan'la tekrar oynatacağız. Alparslan da bazen benim kanalıma video atıyor. Neyse tekrar oyna diyeyim bir daha. Kahverengi olan abim. Bak sizin için göstereyim, bitirdik. Bak işte şurada buzdolabı var. Şu da bizim oda. Şu yol bizim odaya götürüyor. Evet arkadaşlar, ben bu konsolla hareket ettiriyorum PS4'ü. Arkadaşlar dedi ki şarjınız düşük dedi. Böyle ezberleyemedim de neyse. Arkadaşlar devamını göstereyim. Arkadaşlar kol düştü de. Arkadaşlar göstereceğim arabaydı. Neyse bitti, güle güle.